Öncelikle herkese merhabalar. İzmir çekimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Sonay Bey yanımızda. Merhabalar Sonay Bey. Sizleri çok kısa tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz ilçemize, Torbalı'mıza. Ben Sonay Koldaş. Yaklaşık bir senedir de faaliyetteyiz. Çalışmalarımıza bu şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki burada ne gibi hizmetler sunuyorsunuz?
Hizmetlerimiz sanat eğitimi adı altında Torbalı Sanat Kulübü olarak enstrüman eğitimlerimiz var. Enstrümanlarda bağlama, piyano, keman, gitar, ukulele gibi ve buna benzer enstrüman derslerimiz mevcut. İzleyenler telefon numarasını vereyim ben öncelikle 0554 557 87 38 nolu telefondan ve ayrıca Torbalı Sanat Kulübü olarak Instagram ve Facebook adreslerinden ulaşabilirler.
Evet efendim, sizler de kaliteli bir hizmet almak istiyorsanız hepinizi bekliyoruz.